Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ın on beşinci bölümünü çekiyoruz ve başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyaya giriyorum şu an. Ben girememiştim videodan önce. Evet, girdim dünyaya arkadaşlar. Evet, girdik arkadaşlar. En son burada bırakmıştık arkadaşlar. Eşya toparlanmaya çalışıyorduk bir önceki bölümde. Ve arkadaşlar oyun bug'a girmiş. Envanteri koruyu yapmıştık ya, onu söylemiştim size arkadaşlar. Ve envanteri koruyu sonradan eşyalarım geldi arkadaşlar şansa. Yani oyun kendi kendine bug'a girmiş. Yani arkadaşlar eşyalarım geldi. Bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız aklımda çok iyi bir plan var. Görürsünüz. Şimdi arkadaşlar buraya kocaman bir A V M yapacağız arkadaşlar. A V M çok güzel olacak bence. Buraya da tam uyacak. Bence çok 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 iyi olacak. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi alalım. Kum toplamaya başlayalım. Çünkü camdan birazı cam birazı blok olduğu için A V M'nin şimdi alalım arkadaşlar. altı tane kürek yapalım bence. Şunları da yedeklere koyalım. Evet arkadaşlar, şuraya da gerekli eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. Evet, şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Toprak toplamaya. Burada demirlerimiz vardı, almışız. Evet, akşam oluyor, bir sabah olsun öyle gidelim. Arkadaşlar şimdi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı da. Evet, gidelim kum toplamaya başlayalım. Kumdan cam yapıldığı için arkadaşlar kumu eritince, o yüzden kum değerli arkadaşlar. Şu taraftan gidelim. Deniz herhalde bu taraftaydı. Böyle gidelim bakalım arkadaşlar.
Yani arkadaşlar eşyalarımız geldi. Oyun kendi kendine bug'a girmiş. Birazcık yürümemiz gerekiyor. Burada maden var ama şimdi maden zamanı değil arkadaşlar. A V M zamanı. Bu bölümde arkadaşlar büyük ihtimal temeline atar mıyız? Daha emin değilim arkadaşlar. Belki de bir dahaki bölümde yaparız A V M'mizi. Neyse arkadaşlar şu kumları bir toplayalım. E, sonra bakarız duruma göre. Hemen hızlı hızlı. İşte arkadaşlar buranın da şey olmasını hiç sevmiyorum. Su gelince nefret ediyorum. Şuraları da kazalım. Evet, bayağı kum var burada herhalde arkadaşlar. Olmadı başka bir yere gideriz. Burada çok kum bulamazsak. Evet. Şuradakileri alalım bir. Aldık. Tamam arkadaşlar. altmış bir tane kumumuz oldu. Yeter mi? Tabii ki de yetmez. Şuraya da düşüp duruyoruz. Hemen bir tane kürek alalım. Buraya takılıp duruyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı kazalım.
Bu bölümde dediğim gibi cam, cam yapmak için arkadaşlar kum toplarız bayağı bir. Çünkü cam bayağı lazım oluyor arkadaşlar böyle işlerde. Bir yerde gördüğümün arkadaşlar benzerini yapacağım. Nereden, nereden gördüğümü bitince anlarsınız zaten. Şurada, şurayı bir inebilirsek aldım, evet. Şunları da alalım. Akşam mı oldu? Yo. Evet. Şunları da alalım arkadaşlar. Hadi. Evet, şimdiden arkadaşlar iki stek kumumuz oldu. Şu çiçeklere ihtiyacımız yok. Bize bol bol kum lazım. Başka bir şey lazım değil. Buranın akması niye durmadı arkadaşlar? Anlamış değilim. Neyse. Biz burayı yapalım. Şimdiden arkadaşlar üç tek kumumuz oldu. Hepsini alalım. Hepsini. Bir tane bile kum bırakmamamız lazım. Evet, yine küreğimiz kırıldı. Yeni bir kürek yapalım. Sıkıntı değil derken küreğimiz düştü mü anlayamadım. Neyse arkadaşlar, şuradan alalım hemen. Bayağı toprak birikti altta. Şimdi alalım bunları arkadaşlar. Başka bir yere gidelim sonra. Evet. Alabilirsek. Evet, şurada da varmış arkadaşlar. Başka var mı? Yok. Gidelim bakalım.
Başka nerede var? Şu köşede var arkadaşlar. Onları da alalım. Bu bölüm dediğim gibi arkadaşlar full toprak kazacağız. Çünkü malzeme olarak dediğim gibi cam bayağı kıymetli. Şunu da alalım. Evet, buradaki toprakları da aldık. Kumları pardon. Şimdi şu köşedekileri alalım. Aha, buraya takıldık arkadaşlar. Şuradan geçelim. Bayağı toplayacağız herhalde arkadaşlar. Umarım kömürlerimiz yeter. Bunları cam yapmaya hepsini. Al-, alalım şunları da. Bunu da alalım. Bayağı toprağımız, kumumuz oldu arkadaşlar. Yeter mi? Bence bu kürek kırılana kadar biraz daha kazalım. Sonra eve gideriz. A V M'yi arkadaşlar bir dahaki bölüm belki yapmaya başlarız. Çünkü bir sürü malzeme lazım arkadaşlar. Onları toplamak lazım. Malzemeleri beraber toplayalım diyorum ben. Biraz sıkıcı olacak ama video. Çünkü sonra diyeceksiniz ki Game Mode'dan mı aldın? Hayır, almadım. Mesela videoyu izleyenler şu an diyecek ki bunu kendi kazdı, ama izlemeyenler de, yalandan izleyenler de bunu diyecek ki Game Mode'dan almış. Yapıl, yapılınca. Evet, şuradan şunları da alalım. Artık sıkıldım toprak, toprak toplamadan. Kaç sitemiz oldu? dört.
Ama ne kırılmaz bir kürekmiş ya. Bir kırıl da. Hiçbir yerde kalmadı neredeyse arkadaşlar toprak. Bir şurada kalmış. Hemen alalım bunları da. Zaten akşam oluyor. Biraz sonra Creeper bizi patlatır. Biz de evde doğarız. Alalım şuradakileri de. Burada bayağı varmış ama arkadaşlar. Hepsini al, hepsini, hepsini. Evet, bayağı vardı burada. Hepsini de aldık. Evet, yine su. Avatara döndük. Her yerden ateş, su, toprak çıkıyor. Pardon, ateş, su bu kadar da herhalde. Evet, sonunda akşam oldu. Şimdi suda boğa, boğulalım. Şunu aldıktan sonra tabii ki. Üf, çıldıracağım arkadaşlar. Şunu bir alamadık. Heh, sonunda. Şimdi boğulabiliriz suda. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hı. Burada boğalalım, boğulalım. Ve evimizde doğalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümde sadece toprak topladık. Çünkü A V M'yi bir dahaki bölümde ya da ondan sonraki bölümde yaparız. Evet, gördüğünüz gibi boğulduk. Şu an evimizdeyiz. Şu kapıyı da kapatalım da zombi falan gelmesin. Uyuyalım bir. Evet, kömürlerimizi bir alalım. elli üç tane. altmış dört tane de buradan arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şeyde burada arkadaşlar tohum varmıştı. Tohumla da pişirebiliyorduk. Bakın Kumu pişirince cam oluyor. Buraya da atalım birkaç tane cam. Buraya da atalım birkaç tane cam arkadaşlar. Nerede arkadaşlar? Bir dakika. Burada da bir olmamız lazım. Heh, iki tane. İki tane. Yeter mi? Yetmez. Ama pişsin. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda A V M'yi yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.